Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Cesur Özbek. Akülü araçlar, bisiklet, çocuk gereçleri satıyorum.
Cesur Bey, burada akülü araçlar görüyoruz çocuklar için. Evet. Peki bu akülü araçlar hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Tabii. Akülü araçlar 2 yaş ile 6 yaş arası ebeveynler alıyorlar. 12 volt olarak 6 volt olarak belirli. 12 voltlarda uzaktan kumanda olayı var. Ondan sonra 2 yıl ömrü var aküsünün. Bu şekilde.
Peki bunları akülü araçları nasıl şarj ediliyor? Kullanımları nasıl?
Kullanımları şu şekilde. 6 saat şarja bağlıyorlar. Bir kesintisiz 1-2 saat kadar süresi var. Bittiği zaman tekrardan şarj ediyorlar. 2 yaş çocuklar için uzaktan kumandaları tavsiye ediyoruz. Uzaktan kumandalar ebeveyn kontrolünde, onlar kullanıyor. Daha sonra çocuk büyüyünce kendi de kullanabiliyor. Bu sadece 12 volt akülü araçlarda var. Uzaktan kumanda olayı. 6 voltlarda biraz daha zayıf oluyor. Bu biraz daha basit oluyor. Onun için genelde 12 voltları tercih ediyoruz.
Gördüğümüz kadarıyla bunlar plastikten yapılma. Peki bunların çocuklara herhangi bir zararları var mı?
Yok, kesinlikle hepsi CE belgelidir. Hiçbir şekilde plastiğinde sorun yoktur. Hepsi de markalı üründür.
Peki
Boya olayı yoktur yani, boyasız.
Peki fiyat aralığı nasıl?
Fiyat aralığı 1000 lirayla 4000 lira arasında.
Efendim, vatandaşlar çocuklarının arabalarını şarj ederken akülerinin patlama durumu olduğunu söylüyorlar. Böyle bir ihtimal var mı?
Şimdi daha önceki bu markasız dediğimiz markasız kalitesiz ürünlerde böyle bir olay vardı ve yaşandı. Ama şimdikilerde hepsinde kalite olayı var, marka olayı var. Akü patlama olayını tamamen kaldırdılar. Ona göre bir alet taktılar. Akü şarj olduğu zaman makine şarjı kesiyor. Patlamaydı, yangındı, şuydu buydu, o özellikler bitti artık. Öyle bir şey yok.
Efendim, çocuklar için burada skuterlar görüyoruz. Onlar ne kadar peki, ücretleri nasıl?
Bunlar da yine aynı şekilde 2 yaş ile 5 yaş arası. Bunlar da 100 lirayla 200 lira arasında.